F kök iki x artı bir bölü kök iki eksi bir eşittir kök iki x. X farklı bir bölü kök iki olarak veriliyor. Buna göre f iki çarpı f dört çarpı f altı çarpı f bin dokuz yüz doksan sekiz çarpı f iki bin sonucu kaçtır diyor. Şimdi biz şöyle yapalım. Sağ ve sol tarafta kök iki x olduğuna göre biz hemen şöyle yapalım. Bu kök iki x'e biz x diyelim. O zaman bizim f fonksiyonu ne oldu? X artı bir bölü x eksi bir eşittir. Sağ tarafta x oldu. Şimdi ben fx'i bulabilmek için şu ifadede, yani x artı bir bölü x eksi birin tersini alıp burada yerine koyarsam fx fonksiyonu bulunur. Bunun tersi de kendisi olduğu için değişen bir şey olmuyor. O zaman x yerine e, x artı bir bölü x eksi bir yazarak f x'i yakalamış oluruz. Sağ tarafta x yerine yine x artı bir bölü x eksi biri yazdığımızda fonksiyon buna dönüşür. Şimdi f ikiyi oluşturalım. F iki ne demektir burada? Hemen f iki eşittir. X yerine iki yazdım. üç bölü bir. F dördü yazıyorum. F dört de beş bölü ne yapar? üç olur. F altıyı yazıyorum. F altı da yedi bölü beş olur. Böyle nokta nokta gidiyoruz. F bin dokuz yüz doksan sekiz sonucu bin dokuz yüz doksan dokuz bölü, buradan ne yazmamız gerekiyor? bir eksi bin dokuz yüz doksan yedi olur. F iki bini yazıyorum. iki binde bir fazlası iki bin bir bölü bir eksi bin dokuz yüz doksan dokuz eder. Şimdi bunlar sağ ve sol taraflı çarpılırsa, yani F iki çarpı F dört çarpı F altı çarpı gidiyoruz. F e, bin dokuz yüz doksan sekiz çarpı F iki bin. Şimdi bunları yazıyoruz. F iki neydi? üç bölü birdi. F dört beş bölü üç, F altı yedi bölü beş, böyle devam ediyoruz. F bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz bölü bin dokuz yüz doksan yedi çarpı iki bin bir bölü bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi şöyle gitmelere baktığımızda bu yönlü böyle gider. Bu da bir öncekiyle, buradan bir öncekiyle gider. Sonuçta iki bin bir kalır. Cevabımız Adana olur diyoruz.